Orkun'un gördüğü ikinci kırmızı kart bu. Lider dediğin, kaptan dediğin meseleyi sadece hakem üzerinden okumaz. Oyuncu önce kendi sorumluluğunu bildiği takdirde bir sonraki aşamada nasıl, nerede, ne şekilde davranması gerektiğini iyi bilir. Başakşehir maçındaki görmüş olduğu kırmızı kart hep hakeme yorumlandı.
Hı hı.
Orkun'un da bir hamlesi vardı orada. Doğru mu? Yani o pozisyonda kendisine faul yapıldığı noktada daha sonrasında rakibine karşı bir hareketi vardı ve bundan dolayı kırmızı kart gördü. Şimdi bu pozisyonda da orta sahada hiç gereği yokken yapılan, yani bırak böyle sert bir faulü, normalde faul yapacağın bir pozisyon dahi değil. Ve gidiyorsun rakibinin baldırına direkt olarak ayağını kaldırıp tabanınla son derece tehlikeli bir vaziyette bak kendin atılıyorsun, hocan da atılıyor. Hocan da atılıyor.
Hoca niye atılıyor abi?
Hoca çünkü sahanın içerisine giriyor. Su şişesi var. Su şişesini
Tamam giriyor.
Bence ona da bahane değil.
tekmeliyor. Yani işte onu diyorum.
İşte onu söylüyorum ben. Sakin kalmalı hoca orada yani.
Tabii yani bu
Değil, hocanın da kendi şeyinde kendi hatası.
bak Beşiktaş'ın ayağına iki tane fırsat geldi.
Tabii.
Kolay kolay derbilerde de yaşayamayacağımız bir fırsat.
Doğru, doğru.
Bir, Galatasaray deplasmanındasın. 1-0 öne geçiyorsun. Rakibinde Sanchez kırmızı kart görüyor. Singo sakatlanıyor. Maçı berabere bitiriyorsun. Ama 1-1 bittikten sonra herkes Sergen Yalçın'ı eleştiriyor. Çünkü niye? Bu fırsatı değerlendiremedin. Üstelik Galatasaray kazanma noktasına geldi diye.
Hı hı.
Burada 2-0 öne geçiyorsun. Olabilir. 10 kişi de kalabilirsin. Kalabilirsin yani.
Olabilir ya, onu söylüyorum.
Az önce örneğini verdik ya. O tarihi Kadıköy'deki maçta
Tabii.
Tabii tabii.
Sergen Yalçın o kadronun içerisindeydi.
Tabii.
4-3 kazandığında Beşiktaş
Başka maçta var. Bir tane 4 kilit maç da öyleydi galiba.
Doğru doğru.
O da 10 kişiydi.
10 kişi kazandı.
Tabii tabii anlattık onu.
Var tabii canım, var.
Tabii tabii tabii.
Doğru.
Neticede bu maçta 2-0'dan 3-2'ye geliyorsa eğer, burada birinci neden Orkun'un kırmızısı, ikinci neden Sergen Yalçın ve tabii ki pastanın büyük bir bölümü Tedesco ve aynı zamanda Fenerbahçeli oyuncuların da bilerek, isteyerek en azından panik yapmadan bir şekilde bir derbiyi nasıl oynamaları gerekiyorsa onu da oynadılar yani.
Tamam. Abi soyunma odası.